Ben sana söyleyemediğim sözcüklerimde sevdim seni. Sevda kırıntılarımın kefen giydirilmiş umutlarında yürüdüm seni düşleyerek. Bilirdim, sana yazılmıştı. Bilirdim her kelimenin anlamı sendin oysa. Bilindik cümleler yorgundu, koşamıyordu ardın sıra. Yetmiyordu nefesim, soluk soluğa kalmışlığımda. Kopmuştu aklımın ipi, bilmem bu kaçıncı düğüm atmışlığımın. Of, of, tek sahibi sendin. Ben bu yüzden sevmiştim yağlı kurşunları bile. Ben sana olan sevda süzgeçlerimde sınadım kendimi. Katlanmaz acıları söylenmemiş kelimelerle yoğurdum hep. Seni yine de unutturamadım ben kendime. Ben, ben az mı düşledim sanırsın seni. Henüz besteleyemediğim şarkımın dizeleri tamamlanmamış ezgilerinde. Bilir misin, bilir misin kaç kez yazıp da üstüne çizik attığım satırlarımda kaldın sen. Kaç kez, kaç kez seni anlatamadığım kalemlerimden aldım hırsımı. Tutturamadığım uykularımın kararan gecelerinde kaldın sen her defasında. Ah, ah ben sana sarılıp da yürüyemediğim o yollarda sevdim seni. Özlemine hasret olduğum kucaklaşmalarımda sarıldım sana. Ben beklemekten bıkmadığım halde bir türlü gelmeyen günlerin takvim yaprakları arasında kırmızı bir gül gibi sakladım hep seni. Gönlüme ektiğin çiçekleri ben hala büyütüyorum. Koklamadım ki sensiz. Ve ben, ve ben hala bekliyorken seni. İşte ben hep böyle sevdim seni. Seveceğim, seveceğim nedensiz, nedensiz.